Arkadaşınız Müjde Uzman'la toplama bakacak olursak uzun süredir devam eden bir ilişkiniz var. Evet. Toplama bakacak ol- olursak vurgusunu özellikle yaptım. Çünkü e, çıkan haberlere baktığımızda üç dört kez ayrıldığınızı açıklamışsınız. Yani bizim yakalayabildiğimiz rakam bu. Belki başka bir rakam varsa lütfen revize etmenizi rica edeceğim. Genelde biten e, ilişkileri devam ettirme çabasının bir vakit kaybı olarak değerlendirildiğini biliriz ama sizde durum böyle olmadı mı? O zaman soru gelsin.
Hadi bakalım. Bu kırmızı soru olmalı bu.
Ex'ten next olur mu?
Elbette ben olmayacağını düşünüyorum. Hep de bunu savundum. Çünkü bir gün üç sene olmuştu bir kız arkadaşımla ayrılmıştım. üç sene sonra tekrar karşıma çıktı ve tekrar böyle bir heyecanlanır mıyız acaba, bir şey olur mu falan. Alışmışlıkla devam ettik. Yine elimizi tutabildik birbirimizin falan filan. üç sene sonra. Ama asla o kadın o kadın değil. Ben de eminim onun için o adam değildim. Yani nüfus cüzdanına bak, T C kimlik numarası bile aynı. <laughs> Ama o değil. Yani çünkü araya üç sene girmiş, zaman girmiş. Sen artık başka birisin. Tecrübelerin var. Daha bilge biri oluyorsun sonuçta, bir şeyler öğreniyorsun yani. Ya da daha kötü bir biri oluyorsun. Yani sonuçta üç sene, yirmi bir günde değişiyor alışkanlıklarımız ya da bağımlılıklarımız geçebiliyor. üç sene ne demek? Tabii ki dedim ki X'ten next olmaz. Ama biz hiç ex olmadık bu kız arkadaşımla. O yüzden sürekli next'i zorladık. Biz E K G cihazı gibiydik yani. Sürekli ya böyle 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 böyle. Yani dümdüz olsak zaten ilişki, aşk ölecek dedik. O yüzden tutkulu bir ilişki yaşadık. Magazinlerin devreye girmesiyle biz bu kadar çok ayrılmışız gibi gözüktü aslında. Yani ben mesela birine trip atamayacağımı öğrendim bu kadar takipçim varken. <laughs> Çünkü yani bir yani aşk acısı değilse de bir slow şarkı paylaştığımda ertesi gün magazinde gördüm. Ayrıldılar. Çünkü slow şarkı paylaştılar. Bir gün dedim ki o kadar çok yorum geliyor ki artık ilişkimle ilgili. Arşivledim fotoğraflarımı. Fotoğraflar silinmiş. İlk haber bu. İkincisini hakikaten kavga edip fotoğrafları kaldırdım. <laughs> Yine baktım magazin diyor ki sildiler. Çok önemli bir şeymiş gibi. Onlar için çok önemli bir şeymiş gibi. Benim için elbette çok önemli de. Herkes için çok önemliymiş gibi haberler yaptılar. Biz de çok ayrılan barışan ilişkileri laçkaya dönmüş bir çifte döndük. O kadının da mesela çok e, iyi işleri var. O da bu sektörde ve onun da dijital ayak izi çok önemli. Ama maalesef bu magazinler birazcık da sosyal mecralara düşünce sulandırıldı. Biz de sanki her tartışmamızda ya da her birbirimize yolladığımız slow şarkıda ayrılıyormuşuz gibi lanse edildik. Halbuki o bizim aramızdaki meseleydi ve kimse ilgilendirmezdi ama bu şekilde mesela herkes çok ayrı. Buna mesela sürem yetmedi, düşünsene.
Artı otuz vereyim.
Az evvel memleketi konuştuk, sürem yetti. <laughs> otuz saniye arttırdım.
otuz saniye.
Manitacılıkta iki dakika asla yetmiyormuş. Yok ama final olarak hayatıma öyle bir kadının girmesi, bu kadar meselesi olması, bir ateş de olsa o kadar dumanı tutması tabii ki çok hoşuma gidiyor. Çünkü yıllarca hiç sevgilim olmamıştı. Bana bir ruh verdi kadın.
Ben gün batımını izlemeyi sevmezdim mesela. Sevmezdim de değil. Sevip sevmediğimi bile bilmezdim. İlgilenmezdim çünkü. Bambaşka bir konuya odaklıydım. Ama kadın girdi hayatıma. Artık ben gün batımını izliyorum. Artık ben mesela yediğim yemekten falan keyif alıyorum. Ya da hiç daha önce yemediğim ve yemeyi düşünmediğim yemekler yiyorum. O yüzden benim için finali ayrılık da olsa, bambaşka bir şey de olsa çok saygı duyduğum bir ilişkiydi. Çünkü bana gerçekten uzun zaman sonra robotluktan çıkmayı bir ruhum olduğunu hatırlattı ve insan olmayı öğretti. O yüzden çok teşekkür ederim kendisine de.
Peki.